Havaici asliye yani asli ihtiyaçlar nelerdir? İslam'da diğer bedeni ve mali yükümlülüklerde olduğu gibi zekatta da mükellefin durumu göz önünde bulundurularak ona makul ve taşınabilir bir sorumluluk yüklenmiştir. Bu nedenle İslam bilginleri zekat ve sadakayı fıtır ile yükümlü olmak için kişinin ve bakmakla yükümlü olduğu aile bireylerinin temel ihtiyaçlarından fazla olarak nisap miktarı mala sahip olma şartını aramışlardır. Temel ihtiyaç maddeleri insanın hayat ve hürriyetini korumak için muhtaç olduğu şeylerdir. Bunlar barınma, nafaka, yiyecek, yiyecek ve sağlık giderleri, ulaşım, eğitim, ev eşyası, sanat ve mesleğe ait alet ve makineler, kitaplar, güvenlik amacıyla kullanılan aletler ve elektrik, su, yakıt, aidat ve benzeri diğer cari giderler ve bu temel ihtiyaçları karşılamak için ayrılan paradır.